Arkadaşlar emek verip araçlarımızı yapıyoruz ve emek verip büyük fedakarlıklarla video çekiyoruz. Bu videomuzu sonuna kadar takip edip beğenmenizi istiyoruz.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Aracımızın zaten söktüğümüz aşamalarını göstermiştim. Bu videoda ise takım aşamalarımız var. Şanzımanı zaten bindirdik. Baskı balata rulmanı değiştirdik. Şanzımanımızı güzel bir şekilde yıkadık arkadaşlar. Paraları alamadım maalesef. Ama eski parçaları bir önceki videoda göstermiştim. Turbo revizyon işleminden başlayacağız. Turbo revizyon işlemi zaten turbomuz geldi. Katalizatör montajı var. Daha sonra da araç üzerindeki montajlarına geçeceğiz arkadaşlar. Şanzımanı göstereyim şöyle. Easytronic bir şanzımanımız arkadaşlar. Robot bölümü, robot yağı, bu gibi yağları değişti zaten. Üstten de o bölümü çekeceğim. İsterseniz videoya geçelim. Takım aşamalarını hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Öncelikle arkadaşlar şanzımanımızın alt bağlantı ayağı ve şanzımanımızın alt kulağını zaten yeniledik. Kırığını göstereceğim birazdan. Ancak daha önce söktüğümüzde bu civata yoktu arkadaşlar. Civatasız bir şekildeydi bu kulak. Ses yapıyor muydu bilmiyorum ama civatası yoktu. Buna güzel bir civata aldık. Onu hemen göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi alyan başlı almaya çalıştık arkadaşlar. Çünkü içeriye girmiyor normal civata başlı. Burada kalıyordu. Mecburen alyan başlı aldık. Ayrıca bir tane de fiberli somun aldık çıkmaması için. Bu şekilde yaptık. Kulağımızı da değiştirdik. Eski kulağımızı hemen sizlere gösteriyorum. Eski kulağımız arkadaşlar civatası olmadığı için sürtüne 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 bu görmüş olduğunuz kısmı parçalamış ve kırmış. Daha sonra iç kısımlarını da göstereyim sizlere. Kopmalar yaşanmış. Bu şekilde de kopmaların olduğunu görüyoruz. Yırtıklar var arkadaşlar. Bundan kaynaklı olarak şanzıman alt arka tarafın kulağı değiştiriyoruz. Videomuza devam ediyoruz. Hemen bir gidelim. Hemen gidelim arkadaşlar turboya. Turbomuz turbocudan geldi arkadaşlar. Revizyon işlemi yapıldı. İçerisindeki paletler değişti.
Yapalım.
Boşluğu alındı. Şöyle gösteremem. Videoda çıkmıyor. Ee, boşluğu alındı arkadaşlar.
Orta göbek değişti.
Göbeği değişti. Paletleri değişti. Bu şekilde. Katalizatöre montajı var. Revizyon hakkında bilgi vereyim. Revizyon sağlıklı mı diye soruyorlar baba. Biraz bilgi ver istiyorsan.
Revizyonumuzu bin bin beş yüz T L arasında yap-, yaptırıyoruz. Bunun yenisi dört bin altı yüz T L. Yenisini alıyorsun, yedek parçacıdan çıktığın an garanti sistemi yok.
Evet.
Ama bunu biz sürekli yaptırdığımız için üç ay garantili yaptırıyoruz. Bir sıkıntı da yaşamadık bugüne kadar.
üç ay garantili yaptırıyoruz. Peki ne gibi arızalar veriyor baba? Ne gibi belirt?
Ötme verir, çekiş düşüklüğü verir, hava basıncı zayıflığı verir.
Yağ basma verir.
Çekiş düşüklüğü verir.
Evet.
Peki yakıtta bir etkisi var mı?
Araç çekmedi mi yakıta bindirecek.
Yakıt da fazlalaşır. Gördüğünüz gibi revizyondan geldi. üç ay garantili arkadaşlar. Sağlıklı mı olur, olur diyenler de vardır. Revizyon sağlıklı diyoruz ve montaj işlemlerine geçiyoruz.
Evet.
Dün bilmeyenler için arkadaşlar eski baskı balata ve volantı göstermiştim. Şurada da bu videoda da birazcık olsun diye gösteriyorum. Esnek volant ve baskı balata, ayrıca rulman arkadaşlar. Debriyaj rulman da bu şekilde. Bu arada arkadaşlar dışarıdaki çelik subap işlemlerimiz devam ediyor. Onun videosu ayrı olarak gelecek. Katalizatörü montajını gerçekleştiriyoruz. üç adet on üçlük cıvata var arkadaşlar. Contayla beraber altına da egzoz pastası sürdük. Gösteriyorum.
Kaçak olmasın.
Würth'ün egzoz montaj pastası arkadaşlar. Herhangi bir kaçak olmasın diye bunu da sürüyoruz altına. Montajımıza devam ediyoruz. Katalizatör montajı bu şekilde. Başka var mı baba takacağımız?
Yok.
Bu şekilde.
Contamız var burada ya. Geri dönüş yer.
O zaten blok tarafına geliyor.
Evet, motor blokunu.
Contamızı koyacağız.
Şöyle.
Sıvı contalayacağız. Devam edeceğiz arkadaşlar. Aracımız hakkında bilgi verecek olursak bir üç C D T I Opel Astra H arkadaşlar. Aracımızı müşterimiz bizlere takip etmiş, görmüş, bizlere getirmiş. Teşekkür ediyoruz abimize. Videomuz devam ediyor. İyi seyirler.
Gevşemesin diye.
Bu şekilde de arkadaşlar cıvatalarımız gevşemesin diye bunları kapatıyoruz saçlar üstlerine. Devirdaim dün göstermiştim ama bu videoyu belki farklı izleyiciler olacaktır, görmeyenler olacaktır. Paslı kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun söküm işlemlerine geçiyoruz. dört adet cıvatası var. Öncelikle arkadaşlar tabii ki V kayışımızı almamız gerekiyor. Babam burada V kayışını aldı. Boşladı. Devir daimi çıkardıktan sonra bakacağız. Soğuktan kaynaklı bu aralar devir daim patlatıyor arkadaşlar. Bunda da öyle bir olay olacak mı bakalım. Bu arada arkadaşlar devir daimimiz sökülürken babam orada montajını, söküm işlemlerini gerçekleştiriyor. Ben de sizde burada arkadaşlar şanzıman yağı, çıkan şanzıman yağını göstermek istiyorum. Bu şekilde bir şanzıman yağımız çıkmış arkadaşlar. Bunu da yaklaşık bir buçuk iki litre civarında koyuyoruz. Bu da eski, onu göstermek adına dökmedim. Yeni şanzıman yağlarımızı gösterelim. Yeni şanzıman yağlarımız da Petek marka arkadaşlar. Orijinal kullanabilirsiniz. Dexron iki olmasına dikkat edin. A T F Petek şanzıman yağı arkadaşlar. bir buçuk iki litre civarında gidecek. Biraz da arkadaşlar isterseniz devir daimin sökülme aşamalarına bakalım. Hemen oraya geçelim.
Kaçlık civata bu?
on anahtar tutar, altı milimetrik denir.
altı milimetrik on başlıklı civatalar. Kaç adet? dört adet var.
dört adet. Vidamız tutsun.
dört adet vida. Somun daha doğrusu baba.
Son karşılığı kaplama diye geçer.
Ama e, şey var, bir pullu. Orijinal pullu.
Geniş pul olmalı tabii ki, devir daima basacak.
Suyumuz akıyor. Önce bir içini göstereyim sizlere.
İşte buradan tutayım, ver bana.
İçi bu şekilde arkadaşlar. Pasları zaten görüyorsunuz. Devir daima bakalım bir de. Devir daimimizi söktük arkadaşlar. Eski devir daim de bu şekilde.
Yeni devir daimimizi aldık. Bunun paletinin plastik, bunun metal olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Yan sanayi plastiktir, orijinal metaldir.
Ne gibi avantajı var peki bunun?
Ufak donmalarda bu çabuk kırılıyor. Bu sefer aracımız ısıtmıyor. Ama bunda kırılma olayı olmuyor. Zamanla ısınıyor, soğuyor, ısınıyor, soğuyor. Plastik gevriyor, yine kırılıyor. Kırıldı mı su devir daimini yapamıyor aracımız.
Buna dikkat etmeleri gerekiyor. Kaloriferinizi ısıtmazsa arkadaşlar ya termostattır ya da devir daimdir diyebiliriz.
Evet.
Bu şekilde. Tabii ki içerisinden bir adet conta çıkıyor. Contayı da unutmuyoruz. Daha sonra montajımıza geçiyoruz.
Conta yüzeyinin temiz olmasına dikkat edelim. Conta tortukları kalmasın. Yeni contamız tam basmayınca kaçak yapabilir.
Fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Burayı güzel bir şekilde zımpara yapıyoruz. Eski tortuları üzerinden alıyoruz. Ve daha sonra içerisinde hava tutuyoruz. Tortuları arındırıyoruz ve üzerine montajını gerçekleştireceğiz.
Tamam.
Victor Reinz üç yüz derece. Her zaman gösteriyorum ve göstermeye de devam edeceğim.
Az daha yeter.
Aslında sürmeye gerek yok baba, doğru mudur?
Normalde yok da kaçak olma.
Olmasın, sağlam olsun diye biz sürüyoruz.
İş, işimizi sağlam almış oluyoruz.
Aynen öyle. Montaj işlemimizi bitirdik arkadaşlar. Orayı çekemedim çünkü kısıtlı bir alan, şöyle görürseniz. O yüzden takılmış halini çektim. Son olarak çıkarmış olduğumuz V kayışını da yerine takıyoruz.
Kayışımız iyi.
İyi durumdan baba.
Evet.
Takıyoruz. Gergimizi kontrol ediyoruz. Geriyor mu? Geriyor.
Geriye. Sıra geldi şanzıman kulağımıza. Zaten bahsetmiştim. İlk etapta arkadaşlar araç geldiğinde maalesef bu civata yoktu. Hiç yoktu yani. Biz yeni bir civata aldık. Yeni bir somun aldık. Uydurduk.
Civatamız özellikle alyan başlı, başı küçük. Sebebi de buraya oturması. Normal civata buraya girmiyor arkadaşlar. Ta takamazsın.
Evet, girmiyor. O yüzden zor bulduk zaten. üç civatacı gezdik arkadaşlar. Sonunda bulduk. Bunu da takacağız. Ve videomuz devam ediyor. Değinmek istediğim bir şey var mı burada?
Yok, montaj yapacağız.
İlk önce kulağımızın montajı mı yapılıyor?
Evet. Buraya giriyor ve buradaki civataya burası geliyor. Buradan da göbekten civata takıyoruz.
Peki bu kulaklar ne işe yarıyor baba?
Bu kulak motoru askıda tutuyor.
Motoru ve şanzımanı tutuyor.
Evet.
Ee, bozuk olduğu zaman ne gibi belirtiler veriyor?
Kalkışlarda vuruntu yapar. Depresyon ses yapar, titreşim yapar. Bu olasılıklar yapar. Kütürtü yapar. Dert, ayağını manuel debriyajımızda debriyajı kaldırırken silkeleme yapar.
Zaten yırtıklarından da anlaşılabiliyor.
Silke
Sebepleri bunlar. Normali bunların yağlı versiyonu da var galiba baba.
tabii ki.
O üst sağ motor kulaklarında çıkıyor.
Renault grubunda çok çıkar.
Peki onlar mı sağlıklı? Düz bu şekilde olanlar mı sağlıklı?
Yağlı sistem daha sağlıklı.
Yağlı mı sağlıklı?
Tabii ki. Ona tutmamız gerekiyor. Dönüş yapıyor çünkü.
Sıra geldi bağlantı ayağımıza. Kulağımızı tutan bağlantı ayağı. Şanzıman ile aracımızın kasasındaki travese bağlanıyor.
Travesin
Sabitleme işlemi o şekilde oluyor arkadaşlar.
alyan.
Almış olduğumuz civata işte bu civata. Göbekten tutan önemli civata arkadaşlar.
Burada üç tane vidamız var. Diğeri bu.
Ama biraz da istersen şanzımandan bahsedelim. Neler sökülüyor, neler yapıyoruz.
Aracımızın şanzımanı bize geldi. Debriyaj, baskı, balata, volant, rulman bakımları için. Aracımızda vuruntular vardı. Bunları kalibrasyon işlemleri, robot fren işlemlerini gerçekleştirdik. Şanzımanımızı sökmemiz için rotilimizi alıyoruz. Travesimizin bağlantı vidaları burada var. Tam burada. Burada var. Burada, burada, burada. Karşı taraflarda alıyoruz. Travesimizi içeride var. Bunlar var. Travesimizi sarkıtıyoruz. Akslarımızı alıyoruz. Şanzımanımızın elektrik tesisatını ayırıyoruz şanzımanımızdan. Şanzıman etraf vidaları, ön kulak, arka kulak, üst kulak. Bunları alıyoruz. Travesimize sarktığı için şanzımanımızı bak görüyoruz, bu araya sığmaz. Sığmadığı için travesi indirip şanzımanı bu aradan alıyoruz.
Biz indirmiyoruz ama sarkıtıyoruz.
Evet, travesi tamamen alıp dışarı koymuyoruz. Biz sarkıtma yapıyoruz ve aradan şanzıman çıkacak kadar.
Ama şöyle de bir durum var baba. Direksiyon kutumuzu da unutmayalım.
Evet, direksiyon içeriden direksiyon mafsalımızı sökmezsek travesimizi aşağıya alamayız.
Mafsal da burada.
Evet, mafsalımız orada.
Bu şekilde baskı balatayı da anlatmış olduk.
Evet.
O videoyu izlemeyenler olabilir. Katalizatörün montajını yaptık. Turbonun zaten görüyorsunuz yenilenmiş arkadaşlar.
Egzoz borumuzu takıyoruz. Bak burada ufak bir çıkıntımız var.
Evet.
Bu yarık kısım buraya girene kadar boruyu geçirmemiz gerekiyor. Sıkalım, unutmayalım.
Ama son kez istersen daha fazla videoyu uzatmayalım. Biraz da üstten şöyle bir bahsedelim. Üstü de çekmiş olalım.
Yaptığımız işleri bahsedelim. Ne yaptığını anlatalım, yaptıklarımızı.
Aynen öyle.
Şimdi bu aracımızın emme manifoldunu söktük. M A P sensörü, M A P sensörü, M A P, kelebek boğaz, egere,
Eğer arkada evet şöyle.
bunları söktük. Yıkama temizlik işlemlerini yaptık. Termostatımız açık kalıyordu. Burada. Termostatımızı değiştirdik. Devir daimimizde su kaçağımız vardı. Devir daimimiz değişti. Turbomuzda basınç hatası veriyordu. Turbomuz revizyon oldu. Basıncı ayarlandı. Şanzımanımızı söktük.
Debriyaj baskı balata, debriyaj rulmanı, volant, bunların değişimini yaptık. Rulman hidroliğini yeniledik. Robot yağımızı yeniledik ve şanzıman yağımızı koyacağız. Aracımızın şanzıman işlemi bitiyor. Şanzıman soketimiz kaldı bir adet beyine giren. Bunu montaj yapacağız.
Aküyü tamamlayacağız. Akü altı var.
Evet. Turbo hortumlarımız ve aracımızı çalıştıracağız.
Bu şekilde. Aslında videoda on on beş dakikalık gibi gözüküyor baba işlemler ama iki üç gündür uğraşıyoruz.
Evet. Bu araç bugün üçüncü günü burada lifte olması aracın.
Evet, o yüzden videolar neden gecikiyor diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Bundan kaynaklı hem montaj hem çekimler oluyor. Bundan kaynaklı olarak gecikiyor. Buraya kadar izlediyseniz zaten teşekkür ediyoruz. Akümüzü aldık arkadaşlar. Videoyu bitirmiştim ama burayı da göstereyim dedim yetişmediği için. Yetiştirdik. O yüzden videoyu alıyorum. Bir de çalışmasını göstermek adına turbo hortumunu, aküyü, akü altını, ayaklarını, kutup başlarını taktık. Şanzıman yağımızı koyduğumuzu gördük.
Kelepçe taktık bugün.
Kelepçelerimizi, kablolarımızı, tesisatımızı taktık. Suyumuzu koyduk mu baba? Ben görmedim.
Yok, koyacağım.
Tamamdır. üç litre de arkadaşlar antifriz koyuyoruz. Daha sonra orayı hemen göstermeyeceğim. Aracın çalışmasını gösteriyorum. Videoyu fazla uzatmıyorum. Antifrizimizi de koyuyoruz. Aracımızı çalıştırıyoruz. Antifrizimizi koyduk arkadaşlar. Eksi yirmi yirmi beş derece verdi. Gördünüz zaten. Ondan kaynaklı da üzerine su ilave ettiğimiz için derecesi azaldı arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. İlk marşımızı arkadaşlar sizlerle beraber yapacağız. Umarım tek marşta alır. Bakalım alacak mı? Hep beraber izleyelim. Babam bekliyoruz.
Okey.
Arkadaşlar aracımızın buradaki koruması yoktu. Onu da çıkmacıdan aldım. Gördüğünüz plastik takılacak. Ayrıca aracın alttaki motor koruma karterini koruyan koruma da yoktu. Onu zaten müşterimiz siparişini vermiş. Onu da göstereyim. Açalım arkadaşlar. Bu şekilde motorumuzu koruyan karter arkadaşlar. Karteri koruyan koruma. İçerisinden bir şey çıktı mı?
Cıvataları var.
Civatalarını da koymuşlar. Faturası var. Video bu kadar arkadaşlar.